Güler yüzlüydü. Asık suratla gezmezdi. Bakın bugün gülümseyen insanlara bakın. En içten gülümseyen insanlara bakın. Acıları çok fazla olanlar. Dikkat edin. Acıları çok fazla olanlar gülümsemeyi sadaka olarak görüyor. Bir de gülümsemek arkadaşlar bedava. Bedava. Bir ortama girdiğinizde asık suratlı olduğunuzda kötü enerji veriyorsunuz. İnsanlar sizden kaçıyor. Konuşmalarınızdan, çatık kaşınızdan, yani manasız böyle bir çatık kaş bile kul hakkıdır. Yani birine yaptığınız böyle gereksiz hiç yoktan bir kaşınızı çatmanız bile, yüzünüzü asmanız bile kul hakkıdır. O yüzden gülümseyin, gülümseyin, gülümseyin. Güler yüzlü olun. Alçak gönüllüydü, alçak gönüllüydü. Kendisine aşırı saygı gösterilmesini istemezdi. Burası çok önemli. Bakın, kendisine aşırı saygı gösterilmesini istemezdi. Bugün şirk işleniyor. Bugün liderlere karşı şirk işleniyor. Allah tarafından gönderildi, işte Allah'ın sevgili kulu tarzında bir sürü, bir sürü, bir sürü böyle güzellemeler, şeyler ve estağfurullah diyen ben görmedim. Ya ben öyle değilim diyen görmedim. Siyasetçi görmedim. Herkes kendisini popoflanmasını istiyor. Herkes kendisini böyle alkışlayınca sosyal medyada da bakın, yani birilerini överseniz sizi hemen hikayesine ekliyor, yorum yapıyor, işte kalp bırakıyor. Ama birisine yanlış yaptığı davranışı eleştirirseniz size demediğini bırakmıyor. Herkes kibrinin, egosunun peşinde. Bunu bırakmamız lazım. Bırakmamız lazım. Bugün o fenomenler dediğiniz insanlar kendinden düşük takipçi insanlara yorum bile yazmıyor. Bu acıyorum. Bir de duyar kasıyorlar, iyi insan rolü oynuyorlar. Acıyorum. Yani içi boş fenomenlerin toplumun yönlendirmesine acıyorum. Bir ahlaki erozyonumuz da bu, bir ahlaki depremimiz de bu. Altyapısı olmayan insanların toplumu yönlendirmesine ben acıyorum. Çocuklarımıza yazık oluyor. Bakıyorsunuz ne eğitimden anlıyorlar ne ahlaktan anlıyorlar ama hepsi duyar kasıyor. Fikir beyan ediyor. Budur ahlaksızlık. Doğru sözlüydü, doğru sözlüydü. Kötü ve yalan söz söylemezdi. Bugün yalan söyleyen, yani biz yalan söyleyenlerin doğrularını saymaya başladık. Yani hakikat o kadar yalanlara maruz kaldı ki yerin dibine gömüldü. Ama yerin dibinden hakikat çıkar ve o yalanı ve yalancıları tarihin çöplüğüne gönderiverir. Mezarlıklar kendini vazgeçilmez sananlarla dolu. Sadeydi, gösterişten hoşlanmazdı. Bugün lüks, şatafat hak getire. Yani bizim saraylarımız, hanlarımız, hamamlarımız. Yani anlayamıyorum, insanlar kuru ekmeğe muhtaç iken asgari ücretin altında çalışan ücretli öğretmenler ve sağda solda dilenen insanlar var iken birilerinin rahat uyumaması gerekiyor. Birileri açım ben açım diyorsa, açım diye pankart asıyorsa birilerinin rahat uyumaması gerekiyor. Birileri açlıktan ölüyorsa evinde, sokakta, sağda, solda birilerinin rahat uyumaması gerekiyor. Öz ve hikmetli konuşurdu. Gereksiz konuşmazdı. Bugün siyasetçilere bakın, gereksiz insanlara bakın. 100 konuştuğunun 95'i 99'u gereksiz. Boşuna yer işgal ediyorlar. Boşuna insanların vaktini çalıyorlar. Kul hakkıdır. Bu da kul hakkıdır. İnsanları gereksiz işte şeylerle oyalamak, malayani şeylerle oyalamak, o da kul hakkıdır.
Dua ederdi. Bakın duanız olmasa ne ehemmiyetiniz var. Yani kendisinin cennete gideceği garanti olan bir peygamber dua ediyor. Sabahlara kadar namaz kılıyor. Bakın o cenneti garantilemiş yani. Şöyle dua ediyordu. İlahi yolda sapmaktan, saptırılmaktan, kanmaktan, kandırılmaktan, haksızlık etmekten ve haksızlığa uğramaktan, saygısızlık etmekten ve saygısızlık edilmekten sana sığınırım. İnsanların kötülüğünü istemezdi. Bugün yani biz dua etmeyi de unuttuk. Dua herkese nasip olmuyor. Bakın dua etmek herkese nasip olmuyor. İnsanlar ağzını alıştırmadığı için şöyle düşünenler var toplumda. Yani ben yaşayayım gençliğimi, vur patlasın, çal oynasın bir hayat yaşayayım. Yaşlılığıma doğru işte bir kelime-i şehadet getiririm, tekrar Müslüman olurum, işte namazlarımı kılarım, oruçlarımı tutarım. Olmuyor, yapamıyorsunuz. Ağzınız alışmadıysa Allah size onu belki nasip etmiyor. İnşallah eder. Ama bizim düzgün bir hayat yaşamamız gerekiyor. Düzgün bir hayat yaşamamız. Elbette yoldan çıkabiliriz. O elbette o yola tekrar girmemiz lazım. Bakın şeytan zaten bir şey yapmasına gerek yok. Her sokağa çıktığınız zaman bir sürü şeytan var. Her anlamda var. Bu çocuklarımız için de var, bizim için de var. Yani her zaman kendimizi sorgulamamız gerekiyor. Tevazuluydu, mütebessimdi. Yani hiç kimseyi ne yüzüne ne de arkasından kınardı. Ve daha nice kutsi özelliği var. Geldiği cahiliye döneminde kıyamete kadar sürecek örnek bir yaşam sergiledi. Allah'ın inayeti ve dilemesiyle tabii ki.